Çaycumalılar Dernek Başkanı Savaş Çiloğlu, Asma bölgesinde yer alan Fransız evlerinin harabe hale gelmiş olmasını eleştirdi. İl Kültür Müdürlüğü'nün konuyla ilgili somut bir adım atmadığını belirten Çiloğlu, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada şöyle dedi. Zonguldak sorunları söz konusu olunca herkes Zonguldak sevdalısı olur. Devletimizin tüm kurumları da güzel sözlerle görevlerini çok iyi yaptıklarını iddia ederler. Lakin Zonguldak'a bakınca durumun hiç de öyle olmadığını yaşadığımız bu şehri de görürüz. Özellikle turizm ile ilgili güzel girişimler yapılır. Toplantılar olur, sonuç elde var sıfır. Hemen yanı başımızda duran tarihi değerleri olan yapıları bırakın sahiplenmeyi göremezlikten gelir ya da kırar dökeriz. Asma bölgesinde bulunan Fransızlardan kalma bu tarihi yapılarda bugün durumu yaşıyor. Aşağıda tarihçesini yazdığım bu kültürel mirasımız her geçen gün harabe haline geliyor. İlimizde var olduğunu bildiğimiz İl Kültür Müdürlüğü'nün ise ne yazık ki bu konuda da somut bir adım attığını göremiyoruz. Acaba bu durum başka illerde olsa gerek Kültür Müdürlüğü ya da ilgili kurumlar Zonguldak gibi kayıtsız kalır mıydı? Osmanlı döneminde bölgemizde kömür üretimi yapan Fransız Ereğli şirketi bin dokuz yüz beş yılında Gelik, Asma Havai hattı kurdu. Gelik'teki lavarda yıkanmış kömür bu havai hat ile elli kilometre taşındı. Asma'da depolandı ve Zonguldak'a şarjımandan yüklemek üzere demiryolu ile taşındı. Bu sosyal ve sanayi yapıları bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz on yılları arasında yapıldı. bin dokuz yüz beş yılında bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz elli altı yılına kadar önemli endüstri yapıları olarak elli yılı aşkın süre işlev gördü. Zonguldak endüstri panoraması açısından önem taşıyan yapılardan ayakta kalabilmiş olanlarıdır. Lojmanlar E K İ döneminde de mühendis ve üst düzey nezaretçi lojmanı olarak kullanıldı. Yıllardır atıl durumda beklemektedirler. Bu tarihe sahip bu yapıların korunması ve işlev kazandırması için gereken yapılmalıdır.